Gülümseyin.
Gülümse tamam, kayıttayız.
Aşağıya ineceğiz.
Ali konuşmanı yapar mısın?
Ali kayıttayız, buyur.
Öldüm arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Bu benim bittiğim andır. Abi nereden tutacağım ben?
Aşağıda demirler var bak, onları tut.
Şunlardan mı?
Onları tut, evet. Sıkı tut ama ha.
Şimdi sayıyor musun?
Kaçma.
Anladım. Ya Soner abi yer değiştirmiyor muyuz?
Sonra değiştiririz.
<laughs> Sayıyor muyuz abi?
Yemin ederim kalbim çok atıyor.
5'ten geriye sayacağım.
3'ten geri mi?
Ambulans, Soner ambulans çağır.
Sen 5'ten say abi.
Tamam, 5'ten geriye say.
Soner. Lan Soner. Oğlum ambulans çağır.
Oğlum küfürsüz konuş.
Ha, küfürsüz
Ya.
Küfür etmek yok.
konuş, beş kulak konuş.
Abi sana yemin ediyorum kalbim çok.
Çok keyifli şey bak. Kamera çalışıyor.
Çok keyifli bak, kameraya salla. El salla.
Ya ne eli ne eli, sen neden bahsediyorsun ya?
Ya bak burada Ali. Ali kamera oğlum.
Sana yemin...
10 saniye. Son 10 saniye.
10 saniye. 10 saniye.
10 saniye, 10 saniye.
Lan bırak elimi. Lan elimi bıraksana.
5 saniye. 4 3
Şşş.
Lan bırak elimi.
Atıyor.
Oğlum şaka maka ben de korkuyorum ha.
1.
Elini aç lan.
Lan.
Hey yaslan arkana, yaslan yaslan.
Oğlum el salla.
Lan sikeyim.
Ali.
Lan ölüyorum lan. Lan bitti bitti, durdurun lan.
Oğlum bu ne?
Lan öldüm öldüm öldüm. Lan.
Harbi git.
Hadi. Lan senin öldüm lan. Lan durdurun. Lan Bilo ölüyorum Bilo. Bilo öldüm Bilo. Bilo öldüm Bilo.
Elini ver elini.
Lan öldüm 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 öldüm.
Elini.
Ya durdurun Allah aşkına durdurun.
Elini ver.
Ya durdurun.
Oğlum çok pis. Bir şey yok lan.
Lan durdurun şu ananı sikeyim. Anne.
Ali.
Ya durdurun.
Ali.
Ali, el salla, sizi de salla.
Anne.
Ali, el salla. Ali, Ali el salla.
Ya Bilo öldüm, Allah çarpsın öldüm Bilo bak.
Sizin gözüküyor.
Bilo sana yalvarıyorum bırak elimi Bilo. Bilo elini ayağını öpeyim bak Bilal Allah'ını seversen.
Bilo mu? Bilo mu? Bilo mu?
Bilo sana 300 milyon vereceğim bırak beni Bilo.
Ver.
Ali, Ali sizin ev, Ali.
Bilo sana vereceğim.
Ali eve salla lan.
Ali, Ali.
Bilo. Bak kalbim durdu sana
Sizin ev.
Ali bir daha atıyor.
yemin ediyorum bittim Bilo.
Sizin ev.
Bir daha.
Bilo ne atmasın. Ananı sikeyim.
Bir daha. Bir daha atıyor.
Lan durdurun bizi be.
Bir daha.
İndirsene beni be.
Bir daha atıyor. Bir daha.
Aşağı indir.
3. 3.
Geldik, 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 geldik.
Aç aç atıyor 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 atıyor.
Ali tekrardan atacak Ali.
Ya indir indir.
Hadi atsın ya, bir daha atıyor lan.
Ya ne atması Jack Bilo.
Ali bu seferki bedavaymış Ali.
Bu sefer bedava.
Bu seferki bedava.
Ya indir aşağı indir.
Ali bedavaymış lan.
İkinci bedava. İkinci bedava lan.
Ananı sikeyim.
İkinci bir daha atıyor. Küfür etme oğlum.
Bir de bedavaymış Ali.
İkinci bedava oğlum. Şimdi bedava.
Ya ne bedavası indir ya. Elini ayağını öpeyim indir ya.
Oğlum manyak bir daha ineceğiz. Bedava atıyorlarmış şimdi.
Bir daha siz de bir yere gelirsem iki olsun. Yemin ediyorum adım bile atmayacağım.